Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Masa başındayız. Bugün sizlerle beraber birazcık rahatlamaya ihtiyacımız var dedim. Üçüncü sınavlar geliyor. 3 mü 4 mü neyse artık o sınavlar geliyor. Böyle oldum. Böyle oldum. Sıkıldım. Sonra açtım telefonu. Girdim TikTok'a. Yani şu kulaklıkla. Hatta ben kulaklığı buraya takayım. Yok öyle hiçbir şey olmaz. Tamam ya, kulaklıksız ya. Kulaklığımı çıkarttım. Çünkü öyle öbür türlü size ses gelmeyecek. Gelecek mi ya da? Gelecek ya. Ben ne yapıyorum abi, montajlarken buradan sesini açarım. Oraya da ses gelir değil mi yani? Hadi neyse biz videomuza... <sighs> Bir dakika, ekran kaydını açmayı unuttum ya. Ekran kaydı. Şu anda başladık. Çok güzel. Bak onu çekerkenki ses böyle çok güzel geliyor. Yani. Bak bu çok güzel. Bak şunun şu sesine bayılıyorum. Şelale yapmışlar. Bak oradaki çukurdan da su herhalde. Öyle bir şey. Abi en sevdiğim bak. Şu hayattaki en sevdiğim videolardan biri böyle. Şu suları hani bir şey. Suları böyle çıkartıyorlar ya. Komik bu. Aklıma şey geldi. Midemiz rahatsızlandığında böyle çıkan sesler geldi. Evet. Aba sen mal mısın? Makası değdirme daha ya. Ben olsam onları yerim bu arada. Harbiden diyorum, ciddi bir şekilde yani. Bak beyaz, mavi, sarı, siyah hepsini yerdim. Bak pembe, kırmızı bir şeyler. En sevdiğim renk turuncu. Aa, Türk bayrağı. O ses de çok güzel böyle. Hani sıkıyor ya böyle, o ses çok güzel. Buz. Ben susuyorum. Yapma be. En sevdiğim.
Bir de geri şey. Ama böyle sıktığındaki o ses çok güzel oluyor. Oley. Kaç dakika oldu video? 4. Bu video kısa olabilir ya. Bak galerimde şu an kaydettim. Ya bu çok iyi ya. 4 saydım ama. Yanlış da saymış olabilirim. 5 parmak da olmuş olabilir. Bunlar nasıl yapıyorlar ki? Sabun. Klasik. Slime yok burada sadece. Abi nasıl bir şey anlamıyorum ki ben. Ya tamam bak. Ben bu videoyu izledikçe böyle şu anda gidip böyle bir sabunu kesip böyle kare kare yapıp, bak Türkiye bir de böyle kesesim geliyor. Ben susuyorum. Bak, bu bozdu bak, orada çıkıntı var, bozdu bu. De yapamamış ya. Ne sabunu lan bu, Arap sabunu. Ama güzel kesiyor. Ama sadece bak güzel ses çıkıyor. Çıkıntı olduğu için ben çok şey yapmıyorum yani. Ne oldu, bitti. O zaman video da bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz dedim hani rahatlayalım, biraz rahatladım. Hastayım. Okula gidemiyorum 2 gündür. Sırf hastayım diye, yani tehlikeye atmayayım diye filan. Çok boş yaptım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.